Evet sevgili dostlar, Kolektif Futbol programından hepinize merhabalar. Ee, yine her hafta olduğu gibi Doğan Akdeniz hocamla maçları yorumlayacağız. Ee, spordaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Tabii özellikle bir Galatasaray maçından başlayalım. Galatasaray bu hafta Çaykur Rize'yi evinde çok güzel bir galibiyetle, bol gollü bir galibiyetle altı iki mağlup etti. Ee, evet, bu programda da konuşmuştuk.
Gülümsüyorsun da bol gollü deyince. Tebrik ediyorum ben.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz hocam.
Bunu bekliyordun. Evet, çok gollü olur, Galatasaray farklı kazanır dediğini hatırlıyorum.
Ee, zevkli bir maç olur, bol gollü olur. Galatasaray farklı kazanır demiştim.
Tebrik ediyorum gerçekten. Ben dedim bir iki farklı da olsa Galatasaray biraz zorlanarak da olsa kazanır dedim ama senin dediğin oldu ama maçla ilgili tabii söyleyeceklerimiz var.
Evet. Evet, çok güzel bir maç oldu. Kesinlikle. Hocam beraber izledik maçı da, stat'taydık. Çok zevkli bir maç oldu. Özellikle Icardi'nin gol atması mesela taraftarları da çok memnun etti. Kendisinin de birikmiş bir stresi vardı. Onu da sanki o golle attı gibi.
Evet.
E, ne diyorsun hocam?
Yani bir kere bir önceki bir ahmaklık var. Bu ahmaklıktan bahsedeceğim. Cuma günü, değil mi?
Evet.
Hafta içi son gün, yağmurlu bir gün İstanbul.
Maalesef.
Ee, iş çıkışı, trafiğin yoğun olduğu Ramazan'ın hemen öncesinde, değil mi?
İnanılmaz bir trafik. Evet.
Ee, yani böyle bir güne böyle bir maç koymak hangi takım için olursa olsun, özellikle şampiyonluğu oynayan Galatasaray ve Fenerbahçe ikisi için de o kadar hayati bir süreç ki şu an baktığın zaman bu lig yolculuğunda, şampiyonluğa giden yolculukta, ki ben şampiyonluğu geçen hafta açıklamıştım. Tekrar tekrar söylememe gerek yok ama yani çok büyük bir ahmaklıktan başka bir şey değil bu.
Evet. Onu da tebrik ediyoruz. Biz bile geç kaldık hocam, değil mi?
Hangi takım? Yani Cuma günü Ramazan öncesi insanlar işte ta, artık iş günü tatil moduna girmiş, hem sosyal kültürel faaliyetlerin olduğu, hem ertesi gün artık tatil olduğu, iş çıkışının olduğu, trafiğin olduğu, Ramazan alışverişlerinin olduğu onca şey arasında federasyon, yani hiç mi federasyon içerisinde bu işlerde düşünebilecek, hani bazı doğuştan gelen Tanrı vergisi, Allah vergisi, o böyle bizim hani şükretmemiz gereken organlarımız var ya, bunları kullanmamız lazım ya, bunları kullanacağız yani.
İnanılmaz bir trafik.
Bunları önce kullanmayı öğrenmemiz lazım. Bu ne demek ya? Ya bu resmen, tamam mı, taraftarı hırpalamak demek. Galatasaray'ın en önemli kaynağı, başarı kaynağı taraftarıdır.
Aynen öyle.
Sen bu taraftarı, bu çileyi çektiremezsin. Bu arada sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe'ye de aynısını yapmasınlar. Diğer kulüplerde de yapmasınlar ya. Diğer günler, zamanlar ne yaptı ya? Cebe mi girdi? Ne oldu? Yani maksatlı yapsan, bilerek yapsan, tamam mı? Ancak bu kadarını yapabilirsin.
Bu kadar olmaz yani, değil mi?
Bu kadar yapabilirsin yani. Yani bu işi düşünebilen, düşünüp üretebilen, ligi bilen, süreçleri bilen, toplumu bilen, yani yapıyı bilen, yani anlatabiliyor muyum? Anlayış olarak, düşünce olarak, felsefe olarak pozitif bir ve eşitlikçi bir anlayış içerisinde olan kişiler tarafından karar verilmeli. Bak fikstürde takıldık daha ya.
Evet.
Cuma gününe maç mı olur ya?
O trafikte, o şeyde.
Ben buna itiraz ediyorum, bu bir. Galatasaray şimdi her ne kadar skor altı iki olsa da güzel de bir oyun oynadı. Şimdi Nelson, Sanchez, Abdülkerim üçlüsünden ikisi olmadığı zaman eyvah diyorsun.
Şimdi bir istatistik, Nelson'la Sanchez'in oynadığı sekiz maç hiç Galatasaray maçı her maçı kazanmış yani. sekiz maçı da kazanmış. Tamam. Ve zaten baktığımız zaman dört katı gol fazlaydı Galatasaray. dört katı. Normalde yedinin dört katı fazlaydı gol Galatasaray Rize'den. Galatasaray'ın gol yeme ortalaması sıfır nokta beş. Rize maçına kadar neredeyse. Şimdi ne oldu? iki gol yedi. Yani sıfır beş dört katı iki yapıyor ya. dört katı gol yedi. Ha, iki tane duran top. Bir tanesi uzaktan Muslera göremedi. Diğeri yine uzaktan çarptı onların Rize'de bir futbolcunun ayağına gol oldu. Yani aslında pozisyon da yok.
Evet.
Baktığın zaman bir doğru düzgün pozisyon da yok. Ama Galatasaray hani genel avaraj da önemli. Hani ligin geneline baktığın zaman hani bence artık hani ligin kaderi belli oldu ki Fenerbahçe maçıyla ilgili işte seksen beşinci dakikada Pendik maçında Fenerbahçe bir stres yükü var şu an. Yoksa Pendik Spor'da saygı duyulacak bir e, takım ama maçın genelinde yattı futbolcular Pendikliler neredeyse. Yani kalkıp Fenerbahçe'nin top oynamasına izin vermediler.
Evet.
Fenerbahçe zorlandı.
Zaten oraya da geleceğiz.
Evet, yani hakem kararları yine konuşuluyor. Hakemler ne Pendi, Pendik Spor'u memnun ediyor, ne Fenerbahçe'yi memnun ediyor, ne, ne diğer takımı.
Memnun edebildim.
E o zaman hakemler nasıl, hakemler hakkında neyi söyleyebiliriz? Hakemlerin verdiği kararlar üzerinden tartışma yapmamak lazım. Yani
Hocam, e, Galatasaray Çaykur Rize maçında özellikle kimin performansı daha çok dikkat çekti sende?
yani e, tabii ki Kerem Demirbay çok iyi.
Değil mi?
Yani üç gol atmasının yanı sıra çok hani formsuzdu ki Almanya'da neler yaptığını çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Baktığın zaman çok iyi, nitelikli, kumaşı kalitesi çok önemli bir futbolcu Kerem, ama Torreira'nın yanında artık diyorsun ki yani oh be hani tamam.
Heh, rahatladık.
Tamam, hem de biliyorsun yerli statüsünde oynadığı için mavi kart deniyor galiba.
Oldu bu. Evet. Evet.
Yerli statüsünde de oynadığı için Kerem bizi o anlamda da rahatlatıyor. Yani Okan Hoca'nın elini saha içerisinde performans anlamında yerli statüsünde oynaması bakımından o kadar çok elini rahatlatıyor ki yani şimdi son üç dört maçtır özellikle yükselen bir grafiği var.
Yükselen bir performans var değil mi? Evet.
Hani oh be dedirten bir an Torreira'nın zaten bir standardı var. O standardın asla altını. Şimdi her maç Torreira'yı dersin. Icardi de şunu hissettim, gördüm. Maçta beraberdik, izledik.
Evet.
Ya bu gol atamamanın taraftar da hep Icardi gol atsın diye bekliyor.
Evet. Icardi, Icardi diye.
Mesela şey çok enteresan. Icardi penaltıyı Kerem Demirbay'a attırması çok enteresandı. Bu bir meydan okumadır, challenge'dır.
Hat-trick yapsın diye.
Ben golü penaltıdan atmayacağım. Ben bu golü atacağım dedi.
Ee, evet.
İnanıyor çünkü golcü adam. Bak önemli bir challenge ha.
Doğru.
O penaltıyı atmaması, ondan sonra ben orada şeyi düşündüm.
Evet.
Ya penaltı Icardi atmıyor. Penaltıyı atmıyorsa bu adam bu maçta gol atacağına dair bir inancı var demek. Hani sadece penaltıdan gol atmak adamı zaten tatmin etmiyor. Büyük oyuncu, büyük golcü Icardi. Yani tüm Türkiye'nin sevgilisi olmuş. Bugün çocuklar, küçük çocuklar Galatasaraylı oluyor. Icardi sayesinde oluyor. Ve bakıyorsun yakaladığı pozisyon bir de şimdi Icardi ilk geldiği zaman gibi değil ki.
O da rahatladı.
Bütün stoperler, defans oyuncuları Icardi'ye yüzde yüz önlem alıyorlar. Sürekli yanında bir ya da iki kişi var. Sürekli. Icardi'yi yalnız gördün mü?
Yok.
Görsen çok sıkı dostluklar edindi dersin saha içerisinde, değil mi? Öyle değil. Yani büyük önlem alıyorlar Icardi'ye karşı.
O da rahatladı ama değil mi? Gol atınca çok rahatladı.
Evet ama büyük önlem alıyorlar. Onlar atar. Yani bir de çok Icardi, Icardi çok kapalı olduğu için savunma yani tamamen tecrit ediyorlar.
Müthiş bir hırs vardı.
Bildiğin tecrit ediyorlar ya.
E, Icardi o yüzden çok rahat alan bulamıyor. Alan bulamadığı için arkadaşları da besleyemiyor.
Evet.
Bu arada büyük kaptana da bir tebrik gönderelim burada. Rizespor maçı büyük kaptan Muslera'nın dört yüzüncü maçıydı. Hmm. Ve hala ilk geldiği günden beri hiç değişmeyen performansı. Yani değil mi? Güven veren, önemli bir lider, önemli bir kaptan, önemli bir kazanım, Galatasaray'ın sembolü olmuş. Çok önemli bir isim.
Evet.
Umarız Muslera hem kalecilik süreci gidebildiği kadar gitsin. Ve tabii ki bu ailenin bir parçası olarak da teknik ekipte de kalsın isteriz tabii ki. Yani Muslera çok önemli bir değer Galatasaray için.
Güzel olur.
Kendisini buradan tebrik ediyoruz.
Evet, biz de tebrik edelim. Ee, Fenerbahçe Pendik maçına geçelim mi hocam? Fenerbahçe Pendik maçında biliyorsun dört bir skor. Ee, Fenerbahçe'de inanılmaz bir çok güzel tespit. Stres birikmiş. Ee, ne diyorsun?
Bu ses <clears throat> artarak devam edecek. Yani şimdi zaten Pen, Pendik Spor futbol oynadım falan demesin. Hani futbol oynatmamaya yönelik, zaman e, maalesef zamandan çalmaya yönelik.
Evet.
Yani böyle bir futbol anlayışı da Türk, yani bizim ligimize yakışmıyor. Hiçbir takımın Süper Lig'de böyle bir anlayışla sahaya çıkmaması lazım.
Çok kötüydü hocam ya.
Bak Alanya'ya, Fatih Tekke'ye.
Hakikaten ya.
Ben ne dedim geçen haftada?
Evet.
Takır takır top oynatıyor Alanya'ya. Kazanarak geliyorlar. Şimdi Fenerbahçe bir de haftalar geçtikçe stres yükü daha da artacak. Şimdi Pendik maçı da şimdi Fenerbahçe'nin Pendik'i yenmesi gayet normal.
Evet.
E seksen beşte ya penaltıydı, oydu, şuydu, buydu, ya bunlar konuşmamak lazım ya.
Herkesin ittifak ettiği şey vardı hocam. Evet. Yo şeyi Pendik Sporlu herkesin ittifak ettiği konu Pendik Sporlu oyuncular e, maçı oyn- oynanmasına izin vermedi ya.
Her kimseyi memnun edebilir. Vermediler Fenerbahçe.
Sürekli yerde sürekli. Ya hangi takım olursa olsun böyle olmaz ya.
Şimdi Fenerbahçe'yi bu arada tebrik ediyorum ben. Biliyorsun konferans liginde Belçika Lig liderini üç sıfır yani sürklase ettiler ya.
Ha evet üç sıfır.
Bildiğin sağdan sürklase ettiler.
Evet o konuda da iyi bir futbol.
Tebrik ediyoruz. Aynı zamanda Fenerbahçe Beko'yu Real Madrid deplasmanda basket takımını on sayı fark atıp orada yani yenmek çok ve bayağı epey zamandır da e, İspanya'da Madrid, Real Madrid deplasmanında kazanamayan bir Fenerbahçe Beko'dan bahsediyor.
Baskette de.
O yüzden tebrik ediyorum. Avrupa maçları biz milli gururumuz bunlar.
O kadar.
Yani çok ben çok gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
Kesinlikle.
E, bu nedenle tebrik ediyorum. Pendik maçına gelecek olursak Fenerbahçe biraz bu stres, bir de dakikalar artınca ya kazanamazsak şampiyonluk tamamen gidiyor.
Evet. Gidiyor.
Düşünsene maç iki farka çıkıyor bir maçtan Galatasaray arasındaki. İşte bu stresi yaşamak ve Kadıköy'de yaşamak, o ağırlı, o stres yoğunluğu içerisinde bir şeyler yapabilmek, üretebilmek çok zor bir şey. Yani e, her şeyi hakeme bağlamamak lazım. Herkes her şeyi hakemlere bağlıyor, hakem kararlarına bağlıyor. E, herkes hakemlerden şikayetçi. Sen şikayetçi olmayan bir takım gördün mü yöneticisi?
Yok görmedim.
E o zaman ya bir de bu kadar sığ düşünmemek lazım ya.
Küçüğünden büyüğüne hepsi.
Hakemler üzerinden mi yani bu, bu doğru bir şey değil. Hakemler kime yanacak? Aynı hakem Galatasaray maçı yönetiyor. Sıkıntı. Fenerbahçe, Beşiktaş hepsinde sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
Halbuki senin güzel bir önerin vardı hakemlerle ilgili.
Evet.
O yapılabilir.
Hakemler kararlar üzerinden eleştirmeyeceğiz. Hakemleri hakem kimliği üzerinden eleştireceğiz. Nasıl hakem olmuşlar? Altyapıları ne? Bu süreçte eskiden futbolla ilişkin, çünkü bu iş bir şeyde uzman olabilmek kolay değil. Bak yani futbolcu bugün artık altı yaşında futbol oynamaya başlıyorlar. beş altı yaşında futbola başlıyorlar.
Doğru.
Hakemlik de bunun bir akademik bir anlayışı olmalı.
Hem sportif hem akademik hem bilimsel bir yaklaşımı olmalı. Biz bunu söylemiştik. Umarız. Yani hakemleri kararlar üzerinden değil, hakemlerin hakemlik mesleğini tartışmak lazım. Hani tam yüzde yüz profesyonel olması lazım. O da eğitimle, üniversitelerdeki bölümlerle olacağını söyledik. Fenerbahçe'nin stresi daha da artacak önümüzdeki hafta.
Trabzon var.
Trabzon deplasmanı var ki Trabzon'la Fenerbahçe arasında geçmişten gelen o şampiyonluk rekabetinden kaynaklı, işte yaşanan bir takım olaylardan kaynaklı <clears throat> maalesef birbirlerine karşı bir böyle bir yaklaşımları var.
Rekabeti.
Trabzonspor çok motive çıkıyor Fenerbahçe maçlarına. Durumu ne olursa olsun ki Abdullah Hoca'yla da bakma ya, Trabzonspor mevcut bayağı bir düşüşe geçen moral motivasyon anlamında epey bir düşüşe geçen bir kadroyu yine toparlayarak ilk üç içerisine soktu. Yani şöyle bir şey, Fenerbahçe Galatasaray şampiyonluk mücadelesi veriyorlar, tamam.
Evet, doğru.
İşte Trabzonspor üçüncü görüyorsun ya, işte Beşiktaş'ı dördüncü. Sanki küme düşeceklermiş gibi geliyor. O kadar büyük camia olmak, büyük kulüp olmak. Ya üçüncülüğü, ikinciliği, dördüncülüğü yakıştıramıyorsun bu kulüplere mesela. Hiçbir kulübe. Yani özellikle Galatasaray, Fener, Trabzon, Beşiktaş'a ikinciliği dahi ya başarısız diyorsun. Bak Trabzonspor bu kadar Beşiktaş, Şenol Güneş'ten sonra o süreçler, yönetim değişikliği, birçok handikap yaşandı. Ama bakıyorsun şu an üçüncü olma ihtimali çok yüksek. Ve üçüncülük Beşiktaş'ın büyük bir başarısızlık mı? Evet. Trabzon için büyük bir başarısızlık mı? Evet.
Rakipleri puan farkını aldı götürdü.
Yani büyük camia olmak böyle bir şey. Yani ikinci olsa bile kötü diyorsun yani. İşte büyük camia olmak kolay değil.
İ- İki rakibi aldı götürdü hocam.
İşte bu stres o yüzden bak Fenerbahçe açık ara bütün maçlarını kaybetse ikinci. Şampiyonlar Ligi önemi oynayacak sanıyorum. Ama Fenerbahçe için ikincilik, Galatasaray için ikincilik büyük bir başarısızlık yani.
Evet.
Ee, yani bu stres artacak. Trabzon deplasmanı çok zor bir deplasman.
Nasıl bir maç bekliyorsun abi?
Yani üç ihtimalli bir maç tabii ki. Net. Ama Trabzon'un motive olarak çıkacağı, yoğun konsantrasyon içerisinde oynayacağı ve kazanmak için oynayacağı bir maç. Ama Fenerbahçe'de <clears throat> kadrosunun kalitesini düşündüğümüz zaman şimdi Belçika Ligi birincisine karşı oynadığı futbola bak. Sürklase etti.
Nasıl bir kadro çıkacak mesela?
Şimdi o stresi hissetmediği zaman, o rahatlıkla çıktığı zaman, o stres olmadığı zaman Fenerbahçe için sıkıntı.
Onu da bekliyoruz.
Şimdi maç tarihlerine bakmadım. Eğer Kasımpaşa Galatasaray maçı daha önceyse ve Galatasaray bu maçı kazanırsa, bak Galatasaray bu maçı kazanırsa Fenerbahçe'nin Trabzon'dan puan alma ihtimalini zayıf görüyorum.
Daha, daha önce diyebiliyoruz bakalım.
Bak, puan alma ihtimalini zayıf görüyorum. İşte federasyon fikstürü belirlerken buradaki psikolojik etkenleri de mutlaka değerlendirmesi lazım.
Kasımpaşa maçı e, on yedisinde sıfır üç on yedi e, gözüküyor.
Evet. on yedi Mart'ta gözüküyor.
Evet. Fenerbahçe Trabzon on yedi sıfır üç.
Fenerbahçe.
E, biri yirmi otuz.
Saatleri aynı mı ikisinde? Hangi? Evet.
Diğerine bakıyorum.
yirmi otuz. Fenerbahçe maçı yirmi otuz değil mi?
Evet. Kasımpaşa on altı diyor hocam burada.
Ee, şimdi bak. Şimdi burada ben şimdi e, Galatasaray'ın hem lehine olabilecek bir ki a, genel olarak şöyle bir kuş bakışı baktığın zaman tamamen Galatasaray'ın lehine olan bir durumdan bahsediyoruz.
Yine de bir teyit etmekte fayda var.
Galatasaray Kasımpaşa deplasmanı ki o maçta zor bir maç. Kasımpaşa çok büyük bir ivme yakaladı. İlk beş içerisinde on altı.
on altıda evet.
Galatasaray Kasımpaşa maçını kazansın.
dörtte.
<clears throat> Fenerbahçe'nin Trabzon'dan puan alma ihtimali ben çok zor görüyorum.
Çok stres.
Çok zor. Çok stres. Büyük ya stres öyle büyük bir bela ki, öyle büyük bir bela ki herkes için.
Hocam tam tam onu açmışken evet.
Hı hı.
Herkes için büyük bir hostes yönetmek. Hele Trabzon deplasmanında böyle bir Trabzonspor motive olmuş Fenerbahçe'ye karşı çok zor.
Evet. Peki hocam şunu sormak istiyorum özellikle çünkü gerçekten senin tahminlerin bu konuda çok önemli. Ee, ki gördük işte Antalya maçı, peşinden Beşiktaş maçı yensin şampiyonuz dedim.
Evet.
Yendi.
Evet.
Şimdi böyle gidiyor. Trabzon Fenerbahçe maçını bir şey söyleyebilir misin? Ne diyorsun mesela?
Ya bu Ga- şimdi Galatasaray Kasımpaşa maçını kazanırsa en kazanırsa Fenerbahçe'nin alabileceği en iyi sonucun beraberlik olduğunu düşünüyorum.
İzleyenler de burada. Kazanırsa diyorsun. Hocam ben de berabere biteceğini düşünüyorum biliyor musun? Sen söylemeden de onu söyleyecektim.
Beraberlik olduğunu düşünüyorum.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı çok beraberlik kokuyor hocam.
Şimdi Pen, şimdi Pendik maçı eğer berabere bitseydi Fenerbahçe.
Stresli maç, yoğun maç.
Şimdi ben diyorum ya Fenerbahçe Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe maçına matematik olarak da şampiyonluğu garantilemiş olarak girer Galatasaray'ın konuşacağı oradaki konsantrasyonu çok başka konular olur maç dışında. Bak Fenerbahçe Rize maçı, Pendik maçının berabere bitme ihtimali var mıydı? Vardı. Çok değil mi? Yani bitse şu koşullarda kimse aa niye bitti demezdi. E Trabzon maçı, Trabzon alma ihtimali de var bu maçı. E şampiyonluk şimdi baktığın zaman e, son maçlara kalır mı? E, o yüzden kalmaz diyorum ben yani. Kalmaz. Ben hani daha şimdi bu maç sonrası daha erken bile garantileyebilir.
Hmm, orada orada. Bu hafta dananın kuyruğu kopar.
Ya bu işin motivasyonu, konsantrasyonu, stres yönetimi bak ayrı bir boyut. Bak bu konuda da uzmanlar kulüplerde vardır diye tahmin ediyorum. Ayrı bir, şurada Galatasaray maçının erken saatte olması bile bir itiraz konusudur Fenerbahçe için aslında ama bunu yönetebilecek, bu süreci yönetebilecek, anlayabilecek, bu psikoloji içerisinde hissedip empati kurup bunu federasyon nezdinde yönetebilecek bir yönetici anlayışı çok önemli.
Evet, on altı sıfır sıfır.
Ee, Galatasaray için baktığın zaman daha erken olması, kazanırsa Kasım, Kasımpaşa maçı ki çok zor bir maç, çok zor bir maç. E, kazanırsa e, Fenerbahçe'ye binecek.
Ben skoru yazdım hocam buraya.
Ya zaten bir stres var, stres yükünü bir düşün.
Ben skoru yazdım buraya. Ee, Kasımpaşa Galatasaray. Ben üç bir Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Trabzonspor Fenerbahçe maçını bir bir olarak e, düşünüyorum.
Ben Kasımpaşa Galatasaray maçı zorlansa da ben de Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum yani. Çünkü kolay bir maç değil.
Evet.
Kolay bir maç değil.
Kesinlikle. E, hocam kısa bir aramız var. E, aradan sonra tekrardan e, sürpriz bir konukla e, burada olacağız. Evet sevgili izleyenler, Kolektif Futbol programında yine beraberiz. Çok sürpriz ve değerli bir konuğumuz var. Sevgili Türker Akıncı bizimle.
Eyvallah.
E, reis bizi yalnız bırakmadın.
Estağfurullah, ben e, sizinle beraber geçiyordum, uğradım gibi oldu burada.
Evet, uğradın.
Ama güzel oldu ya.
Güzel oldu.
Ama şöyle bir birkaç dakika selam vereyim dedim.
Valla büyüklerimizden şunu öğrendik.
Evet, iyi oldu.
Bir konuda duayen olan bir kişinin ismi soy ismiyle birlikte söylenir. Türker Akıncı aramızda. Önemli.
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok önemli hakikaten.
Kesinlikle.
Estağfurullah. E ben sizi dinledim. Gerçekten de hani o bizim programlarda gösterdiğiniz performansın e, la eşdeğer bir şekilde futbol konusunda müthişsiniz yani.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Vallahi helal olsun. Ben de sizi tebrik ediyorum hocam.
Şimdi sen de gelmişken çok e, Türkiye'de konuşulan bir konu var. İstersen oraya girelim. Çok önemli.
Ee, sevgili izleyenler, bu hakem olayları çok konuşuluyor. Öyle böyle değil. Yıllardır. Ben bildim bileli.
Her saniye.
Bak bu yaşıma kadar hep hakem konuşuldu ya. Türkiye'de hakemler sürekli konuşuluyor ama
Aynen. kırk yaşımıza geldik hala hakem
Ha, haklı
evet son zamanlarda daha
var demek yok.
bir değil mi?
çok
Haklı bir şey mi var bu konuda? İnfial var değil mi?
inanılmaz, inanılmaz bir infial var. E şimdi bakış açılarını çok merak ediyorum.
Acaba yani.
Bir taraf diyor ki yabancı hakem diyor bir taraf.
Ya yabancı hakem getirsinler bitirsinler bu işi.
Bir taraf diyor ki e, hakemler milli değerimiz.
Hakemler bizim milli değerimiz. Ya hakem ne demek ya? Bizim hani milli değerimizi, milli değerlerimizi emanet etmek gibi.
Evet.
Süper Kupa nasıl Arabistan'da
Ne neden ne?
Evet.
oynanacaktı? Ne oldu?
Hocam neden milli değer olsun ki? Yani şu anda dünya futbolunda artık sınırların kalktı.
İçimizden biri Türkiye.
Şimdi diyecek ki bana Koray Hocam <laughs> ulusalcı olduğu için <laughs> biraz bana şey yapıyor.
Sınırlar sınırlar kalkmasın.
Küreselci misin sen kardeşim? O manada değil yani.
Tabii tabii anladım.
Futbolda yabancı hakem bence olabilir ya Türkiye'de.
Nedense o sınırlar hep bizim için kalkıyor ya Türker Hocam. Yani yani şimdi bakıyorum ya çay içeceğiz.
Ya orası da öyle.
Bir kahve ile ilgili var ya böyle fast food zinciri olan. Ya kahve bilmem ne işte marka adını vermeyelim. Ya çay istiyorum ya. Tabii kahve lattesi şusu hepsi olsun itirazım yok. Hepsi ayrı bir lezzeti vardır. İnsanlar beğeniyor içiyor. Ya ben çayımı içmek istiyorum. Çay bulamıyorum ya. Benim ülkemde yerli bir marka çay yok. Hakemimiz de gitsin, çayımız gitsin, o gitsin, bu gitsin. Bize ne kalacak ya?
Ama bir şey söyleyeceğim. Başka türlü de gerçekten de adaleti sağlamakta da zorlanıyoruz şu anda.
Niye çekirdekten yetiştirse hakem?
Yabancı hakem olsa işte bu bir süreç. Bu süreci atlatana kadar hem Fenerbahçe taraftarlar hem Galatasaray taraftarlar çok isyan.
İşte kimse memnun değil.
Her hafta bir isyan var.
Kimse memnun değil. Pendik memnun mu? Değil.
Değil.
Rize
Kim yani
Değil.
altı iki yenildi.
evet Anadolu kulüpleri.
Biri dört bir yenildi. Memnun mu? Değil. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Alanya. Hangi takım memnun?
Bence yabancı hakemle bu sezon geçirilebilir.
Hakemler o zaman hata, bütün o hatalar silsilesine baktığımız zaman herkes aleyhine lehine neyse aleyhine hata yapılıyor.
Önemli maçlar en azından. Şimdi hocam Galatasaray Fenerbahçe maçı kaçıncı hafta bilmiyorum. Mesela o maçta ne olacak şimdi?
İki hafta kal. O maça kalmaz.
Süper Kupa maçını mı diyorsun?
Yok, lig maçı.
O maça kalmaz şampiyon.
Lig maçı. Ha, o, o, o maça kalmaz.
O maç kalmaz Türkiye.
Kalmaz mı?
O maçta işte koreografi önemli Galatasaray için. Hangi şarkılar çalınacak, nasıl süslemeler olacak onu.
Ha, Doğan Hocam Galatasaray zaten şampiyon olacağını düşünüyor.
<laughs>
Ama söyledi.
Bence Fenerbahçe şampiyon olacak.
Bu stres yükünü Fenerbahçe'nin kaldıramayacağını ben Pendik maçıyla gördüm.
Evet.
Ve Trabzon deplasmanı var.
Bir şey diyeceğim. Doğan Hocam'ın iddiası da gerçekleşti. Antalya ve Beşiktaş maçlarını alırsak dedi, kesinlikle şampiyonuz dedi. E, aldı. Şu anda da büyük bir stres yükü var Fenerbahçe'de. Bu hafta Trabzon'la oynuyor. E, deplasmanda Galatasaray'da deplasmanda Kasımpaşa ile oynuyor.
Kasımpaşa yendiği an stres yükünü düşünemiyorum.
Evet. İnanılmaz.
Federasyon bir hatası bu. Net. Yani maçlar aynı saatte o.
Aynı gün mü?
Evet aynı, aynı gün
Ama
Ama aynı saat değil.
ama farklı saatte. Biri on altı, biri yirmi otuz.
biri on altıda, biri yirmi otuzda.
A- aynı ayrı gün gibi.
Aynı saatte olsa iyi olurmuş.
Ne fark eder ki ayrı gün gibi. Yani aynı saatte oynamıyor.
Evet, evet.
Ya bunu nasıl düşünemiyorlar ya? Böyle bir ahmaklık olabilir mi ya?
Bu stres çok büyük stres olur.
Büyük ahmaklık yani. Kim bunu belirliyorsa saçmalıyor.
Peki maç, maçlar için ne diyorsunuz? Trabzon Fenerbahçe maçı için.
Fenerbahçe kazanır.
Ne, skor ne diyorsun?
Skor vereceksek bir sıfır Fenerbahçe alır.
Ga-
bir sıfır kısır maç yani.
Evet.
Galatasaray Kasımpaşa maçını kazandı on altıda.
Kısır maç.
Çekirdeklerini aldı Galatasaraylı futbolcular. Maçın şeyin başına geçtiler televizyonun.
Ama sen diyorsun ki Galatasaray kesin Kasımpaşa'yı yendi diyorsun.
<laughs>
Evet.
Ya Kasımpaşa yenerse?
Yine stres yükü büyük.
Oo.
Çünkü Trabzon Fenerbahçe maçlarına
Evet.
Bak, bak bir şey söyleyeyim mi?
korkunç bir konsantrasyon, motivasyonla çıkıyor.
O zaman çok farklı bir maç olur.
Bak Fenerbahçe kendini rahat hissederse gitti Belçika birincisi liginin, Avrupa'nın en önemli ligi, ligindeki birinci sıradaki takımını gitti sürklase etti sahadan.
Tabii üç üç tane.
Ama kafa rahat.
Şimdi burada öyle bir stres yükü var. O, o maçı oynamakla bu maçı aynı, oynamak aynı değil.
Ben size katılmıyorum.
Ve Trabzon'la
Kasımpaşa Galatasaray'ı yenebilir. Fener de Trabzon'u.
Fenerbahçe o sahadan üç puan
Dengeler
Bu hafta
olarak
değişir.
sürpriz haftası.
üç puan olarak çıkması büyük bir mucize. Ne olursa olsun.
Ama bu hafta bu hafta bir dananın kuyruğu kopar mı? Yani en azından iki takım için.
Ben Fenerbahçe maçından önce matematik olarak Galatasaray şampiyon olur dedim. Benden daha fazla beklenti, misyon yükleme Koray Hocam.
<laughs> Ee, sevgili arkadaşlar, sevgili Sportcell ailesi, Doğan Hoca'nın yorumlarına katılmıyorum.
Rica ediyorum ya. Daha fazla her hafta.
<laughs> Ee, bence Fener daha yakın bu hedefe doğru.
<laughs>
Tabii Galatasaray çok iyi oynuyor.
Tabii ki Fenerbahçe.
Hatta Doğan Hoca ve Koray Hoca ile beraber biz Galatasaray maçlarını takip ediyoruz. Beraber gidiyoruz hatta.
Ediyoruz tabii tabii, evet.
Ee, beraber statta oluyoruz.
Ya tabii ki Fenerbahçe kazanabilir güçe ihtimali maç ama benim düşüncem.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de kadro derinliği çok iyi. İyi bir kadrosu var. Galatasaray'da o kadro derinliği olmamasına rağmen Okan Hoca faktörü var. Şimdi olaylar çok farklı. Yani şimdi Galatasaray moral ve motivasyon olarak çok iyi gidiyor. Şu anda çok iyi.
Bir tane takılmaya bakar.
İşte o takılma şu an Galatasaray onu aştı. Beşiktaş'ı o takılmayı da aştı.
Sadece elinde lig var Galatasaray. Bak sağ bek yok.
Evet.
Sol bek daha yeni geldi. Stoper iki tane stoper. Mesela Kerem Demirbay orta sahada Torreira neredeyse yalnız kalıyordu. Icardi Bey vardı yoktu, sakatlandı. Formda değildi. Bunca şeye rağmen Galatasaray ligde hala bu konumdaysa
Evet.
Yabancı hakem şart.
yani bu çok önemli.
Buradan bunu buna bağlayayım.
<laughs> Yabancı hakem
Galatasaray'dan buna bağlayayım.
Hakemlerimize kesinlikle
şart.
Galatasaray maçlarında yaşananları bilmiyorum.
sahip çıkmalıyız.
Yorumsuz.
Sahip çıkmalıyız.
Ben misafirim şimdi. E, programda çok fazla konuşmayayım bu konuları ama yabancı hakem şart.
Yabancı hakemlerin yaptığı hataları da görüyoruz. Avrupa maçlarında özellikle neler yaptı,
Ama
Çok çok hata.
nelerle karşılaştıklarımızı görüyoruz.
gerçekten hocam bizim hakemlerimiz de çok kötü ya.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde kaç puanı gasp edildi ya.
Bizim hakemlerimiz çok kötü ya.
Yabancı hakem deyince bir tüylerim diken diken oluyor ya.
Ben de bir şey söyleyeyim, basketbola geçeyim. Bir atasözüdür, çok önemlidir. Gelen gideni aratır. Bunu da unutmayalım.
Vallahi ben bizim hakemlerimiz berbat. Mental olarak berbatlar.
Ama bu, bunu sağlayan, yani genelde tam formsuz olabilirler ama bunu sağlayan maalesef bu baskı. Bak baskı ve stres yönetilebilir bir şey değil, bir süreç kolay değil. Her ne olursa olsun istersen adama on milyon para.
Ama hocam yönetecek onu ya.
Bak bunun o yüzden hakemlikle ilgili bir akademi olması, üniversite bölüm olması. Psikolojik olarak, fizyolojik olarak, mental olarak, her açıdan, kurallar silsilesi olarak, sağlık olarak, beslenme olarak her açıdan.
Çok önemli.
Öyle bir eğitim metodu, yöntemi, süreci işlenecek ki hakemler hazır gelecek biz. Bir süreç bir süreç. Bizim hakemlerimizi ben o kadar kötü bulmuyorum. Yani ama o baskı, stres, ya hiç kimseye yaranamıyorsun. Bayrağı kaldırsak bunlar kızacak, indirsek şunlar kızacak. Ve stres ya neler oldu ya? Hakemler dayak yedi ya.
Evet, Halil Umut Meler.
Her hem sözel anlamda hem fiziksel anlamda ya o sahaya çıkıp herhangi bir insan, yabancı hakemler gelse hakemliği bırakır bu ülkede, ben söyleyeyim. Ben tam yapmıyorum artık kardeşim.
Peki e, basketbola girecek olursak, ikiniz de basketbolu çok yakından takip ediyorsunuz. E, Galatasaray basket takımında da böyle bir yeni bir gelişme var, böyle bir ivme var. Ne diyorsun?
Bu hafta Daçka'yı yendiler.
Evet, güçlü bir takım Daçka, Galatasaray Yıkmaz.
Ee, şimdi Beşiktaş'ta daha önce oynamış olan Parker Jackson Cartwright'ı transfer edecekler.
Evet.
Hmm.
Kaç numara oynuyordu?
Ee, o bir numara oynuyor.
Bir numara değil mi oyun kurucu?
Bir numara oynuyor. Ee, yani Galatasaray, ya gönül arzu eder ki ya Galatasaray takımının, basketbol takımının daha da yukarıda olmasını. Ama Galatasaray bütçe olarak da bilmiyorum, yönetim belki de bunu tercih ediyor. Ortalarda kalmayı tercih ediyor.
E Dursun Başkan'ın playoff'a kalacak.
Yine playoff'a kalacaklar. Çeyrek finalde, yarı finalde bir yerde elenecek Galatasaray. Her sene aynı tablo. Bence Galatasaray taraftarları da yorumları da görüyorum. Ee, buna biraz isyan ediyorlar. Ya arkadaş hadi bu sene bari final için bir şey yapalım yani. Hani daha yukarısı için bir şey yapalım. Pınar Karşıyaka bu kadar iyiyken Efes bu sene kötü de. Efes yukarıdayken Fenerbahçe zaten iyi.
Beşiktaş.
Beşiktaş da bu sene çok iyi.
Emlakjet çok iyi.
Galatasaray neden basketbolda böyle bilmiyorum.
E biz Galatasaray'dan mesela ben bir taraftar gözüyle şunu bekliyorum. Euroleague seviyesinde olmak ama Dursun Başkan şöyle bir açıklama yaptı bununla ilgili. İşte Euroleague'e biz yapacağız otuz kırk milyon euroluk yatırım. Elde edeceğimiz para beş milyon euro ile on milyon euro. Yani her her sene cebimizden yirmi otuz milyon euro çıkacak.
Basketbolda çok yok evet.
Şimdi bir iş insanı olarak baktığın zaman hani gerçekten mantıksız bir durum. Şimdi Fenerbahçe Beko sponsorları sponsorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ha, orada sponsorlar devreye girecek ama işte.
Evet, sponsorlar ama muazzam bir şey var.
Hocam onu diyecektim. Ya Galatasaray da o başarıyı gösterirse bence daha fazla sponsor alır.
Tabii ki Galatasaray'ın hak ettiği yer Euroleague. Bunun bir mazereti bence de olsun.
Ha, bu sene yine de iyi toparladılar şu anda.
Toparlar. Evet. Toparlar ama ligde bir, ben bir beşincilik görüyorum. Baktım fikstüre de baktım.
Ya kadrosu çok iyi Galatasaray.
Pınar Karşıyaka'dan sonra gelir. Beşiktaş üç iki bitirebilir. Pınar Karşıyaka'da Galatasaray beş olur. Ama iyi başlamadık. İyi gibi gözüküyor.
Evet, kötü başladı.
Takım hiç iyi değildi. Kötü geliyor. Avrupa'da maç aldık ya. Şey lider olan takım gittik yendik yani.
Evet.
Bu çok önemli.
Kadrosu çok iyi yani işte Buğrahan Tuncer'lerin olduğu bir kadrodan bahsediyoruz.
Sadık Kabacı'yı ben çok oynadığı formda olduğu zaman Galatasaray maç kaybetmiyor neredeyse.
Siz yani Sadık Emir Kabaca var. Kabul edin ya da etmeyin, bu ülkenin yetiştirdiği
Çok önemli.
Sadık Kabaca değil mi?
evlatlar. İkisi de çok iyi. Buğrahan da Sadık Emir Kabaca da.
Ergin Hoca'nın yardımcısı şimdi bizim hocamız.
Sadece Buğrahan'ın da şöyle bir sıkıntı var. İstikrar konusunda yıllardan beri Efes'te de öyleydi. Hep bir sıkıntı yaşıyor.
Çok yetenekli. Oynadığı zaman müthiş oynuyor.
Yetenekli, güzel.
Ama şimdi yer, yani yerlerin aldığı süreler de pozisyon gereği, yani statü gereği çok yeterli olmuyor.
Dış atışları çok iyi.
Şimdi o istikrarı yakalamak için sürekli oynayacaksın.
Ben biliyorsun Büyükçekmece basketbol taraftarıyım.
Evet.
Evet.
O yüzden biz de Süper
Onu da söyleyelim burada.
Sayende biz de seviyoruz ikinci kulübümüz.
Lig'deyiz. Evet, Allah razı olsun.
<laughs>
Ee, inşallah Büyükçekmece Basketbol Kulübü. Ben şunu yaşıyorum. Her maça gittiğim için basketbolda e, artık Türk halkının biraz daha burada biliyorum bizde izleyenler şunu düşünüyordur. Ya futbol kardeşim, sabah akşam futbol. Ya biraz gerçekten de basketbola da bakın ya.
Çok zevkli baskette.
Çok zevkli.
Baskette
Voleybol da zevkli.
Hele Türkiye Basketbol Ligi
çok zevkli. Evet.
Basketbol da hepsi.
çok zevkli.
İzlemesi çok zevkli.
Tabii tabii bizim
Evet.
Türk Basketbol Ligi süper.
Avrupa'da ilk üç ligden bir tanesiyiz ya
Tabii canım.
Kesinlikle.
basketbolda.
İspanya, biz Yunanistan.
Tabii kesinlikle.
Ve gerçekten izlemesi çok zevkli. Bak basketbola ben gittim. Futbola her maça gidiyoruz hocamla. Ama basketbol maçlarına da gidiyoruz bazen. Müthiş ya.
Sürekli bir aksiyon var her saniye.
Sürekli. Sürekli bir aksiyon.
Ve lig gerçekten son iki üç senedir çok acayip bir lig oldu.
Döndü, atamadı. Evet.
E, çok iyi transfer yapıyor bütün kulüpler. Ve hep kafa kafaya. Puan durumuna bakın. Herkes eşit falan galibiyet sayıları. Yani acayip bir lig.
Tabii. Anadolu Efes'e Fenerbahçe Beko burada tabii hariç tutmak hariç, onlar hariç tabii.
Onlar hariç. Onlar hariç.
Onlar hariç. Onlar bambaşka düzeydeler yani.
Ya onlar artık başka bir seviyedeler.
İşte Euroleague'de yani gidiyor Real Madrid'i deplasmanda yeniyorlar yani. İşte Barcelona falan.
Hay, Fenerbahçe yendi değil mi? Yine Euro.
Tabii Anadolu Efes de yendi bu arada.
Anadolu Efes de yendi.
Tabii.
Ya onlar artık başka bir seviyede ama onun geri kalan grup işte Beşiktaş Galatasaray'la başlayan o Pınar Karşıyakalar, Telekomlar, işte biz Büyükçekmece, Petkimler, herkes çok iyi. Bahçeşehir, Bursa, herkes.
Yani Galatasaray, Beşiktaş küme düştü bir ara değil mi?
Basketbolu.
Düşmek üzereydi.
Düşmek üzereydi.
Son maçta kurtardı. Son maçta da biz yenemedik onları.
Vay be.
Öyle kümede kaldılar. Büyükçekmece basket yani bizlerken.
Ka- kaç bu ben daha önceki bir süreçten bahsediyorum.
Ha, daha öncesini hatırlamıyorum.
Daha önceki bir süreçten.
Geçen sene böyle oldu.
Yine e Galatasaray da son anda yine Büyükçekmece, Sayın Abdullah Albayrak vardı hatta, Büyükçekmece o kadar deplasmanlı. Hani Galatasaray kümede kalmaya falan o kadar zorlu bir lig. Ama tabii Galatasaray'dan beklenti bu değil.
Süper Lig futbolda kalite düşmeye başladı. Basketbol liginde kalite yükselmeye başladı diyebilir miyiz?
Ve bence yüzde yüz öyle. Futbolda hep düşüyor kalite.
Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe özelinde e, futbolda bence kalite düşmüyor. Yapılan transferler kadro derine bakılırsa ama lig
Genel lig olarak
Genellik olarak düştü.
olarak düşüyor maalesef.
düşüyor maalesef.
Çünkü yayıncı kuruluşun verdiği teklifler falan bunun en önemli göstergesi.
Yayıncı kuruluş, evet.
Çok net yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ben misafir oldum.
Kesinlikle.
Misafirim ben. Gidiyorum ben.
Aa, misafir oldum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben gidiyorum.
Senle beraber bitirelim o zaman.
Tamam.
Evet.
Peki.
E, var mı son sözlerinizi, alalım bitirelim.
Ee, Galatasaray'a başarılar diliyorum bir Fenerbahçeli olarak. Ee, Doğan hocama.
Bak çok güzel bir şey.
Ben
Ee,
Evet.
de ben de Fenerbahçe'ye tüm takımlara başarılar diyorum. Kim hak ediyorsa o kazansın ama hakemlere bu kadar yüklenmeyelim ya.
Evet.
Yani bu baskı stresi
<laughs> Evet.
yabancı hakem şart.
kaldıramıyorlar yani.
Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yabancı hakem mi yoksa e, Türk hakemleriyle devam mı? Yorumlara özellikle yazın bakalım ne kadar yorum gelecek.
Evet evet yazsınlar.
Biz de onları, bütün yorumları burada tek tek değerlendirelim.
Ya F on altıya muhtaç kalmak gibi bir şey ya. Kaan uçağımız var. Onun gibi düşünün ya.
<laughs> Fena yerden vurdu.
<laughs> Güzel bağlantı burada.
Beni, benim bam telimden vurdu. <laughs> Peki teşekkür ediyorum ben size.
Evet.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol.
Sevgili izleyenler, çok teşekkür ederiz. Sizler de bu güzel söyleşinin altına yorumlarınızı muhakkak yazın. İnşallah biz de yorumlara bakalım. Ee, taraftar ne istiyor? Onu da burada istatistik olarak çıkartıp sizlere söyleyelim. Ee, bizden bugünlük bu kadar. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.